Ben Mehmet, bugün sizlerle birlikte Minecraft serisine ben size demiştim seri gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evimi yaptım, bitirdim. Böyle eşyalar yaptım. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. Şimdi gidelim de size evimi gezdireyim. Şöyle bakın. Sandıklar var burada. Yukarıda böyle eşyalarımız var. İşte bir yerden yaptım, sonunda kaldırdım. Yanımda eşyalar yok. Neden? Bunun içine koydum. Gördüğünüz gibi. Şimdi aşağı inelim. Bugün sizinle birlikte oturma yeri yapacağız. Hemen yapalım. Oturma yeri yaptıktan sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Şöyle nasıl duruyor? Şöyle yapacağım. Birazcık büyük oldu. Büyük yapayım. Nasıl oldu? Böyle güzel duruyor. Böyle, böyle yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey yapıyorum. Bir şöyle bir şey. Oo, güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bitti. Eve girelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.